Öncelikle fuarımıza hoş geldiniz. Sizi ve firmanızı tanıyabilir miyiz?
Ali Mamak ben. Ali Mamak İthalat İhracat Sanayi Ticaret Limited Şirketi. İzmir'den katılıyoruz fuara. TURAB fuarına her yıl katılmayı arzu ediyoruz. Çünkü TURAB diğer fuarlardan bir ayrıcalığı var. Buraya gelen müşteriler, buraya gelen katılımcılar nitelikli katılımcılar oluyorlar. Bu da bize tabii ayrı bir heves, ayrı bir motivasyon kaynağı oluyor. Onun için TURAB fuarını önemseyerek buraya katılıyoruz. Elhamdülillah bu yılda tabii pandemi sonrasında böyle kaliteli ve nezih bir müşteri kitlesiyle bir araya gelmek bize onur ve mutluluk verdi inşallah.
Peki efendim, ayçiçek yağı üretiyorsunuz. Ürün hakkında birazcık bilgi isteyebilir miyiz?
Tabii ki biz menşesi Türkiye'de, Ukrayna'da ve Rusya'da olan 3 ayrı fabrikayla çalışıyoruz. Ali Mamak markasıyla markamız işte dünyanın 11 ülkesinde şu anda satışta. Halihazırda ürünlerimiz dünya ülkelerindeki birçok marketin raflarında. Güzel elhamdülillah. İçerik olarak da %100 ayçiçek yağı satıyoruz. A kalite ayçiçek yağı satıyoruz. Ayçiçek yağında ister istemez bazı özelliklerinden dolayı işte A kalite, B kalite, C kalite şeklinde gider. Ama biz %100 A kalite ürün satmaya gayret ediyoruz. Elhamdülillah müşterilerimiz bu konuda memnunlar. Tabii Arap ülkelerinde helal sertifikası olan ürünler tercih edildiği için biz de üretici firmaları helal sertifikası olan üretici firmalardan tedarik etmeye çalışıyoruz. Gayet de güzel bir çalışma.
Peki üretim yaparken nelere dikkat ediyorsunuz?
Tabii pandemi başta olmak üzere, hani pandemi öncesi, çünkü gıda işiyle uğraşıyoruz. Burada hijyen çok önemli. Bununla birlikte ürünün kalitesi çok önemli, görsel çok önemli. Özellikle Arap ülkeleri ve Orta Doğu ülkeleri görsele çok önem verdikleri için biz de bunu birazcık daha hani normal olması gerekenden bir tık fazlasıyla dikkat etmeye çalışıyoruz.